Bugün insanlık tarihinin en eski, en güçlü ve bazen de en baş belası gücünü konuşacağız. Şehveti yok edemezsin, etmemelisin de. Çünkü o senin yaşam enerjin. Ama eğer onu kontrol etmezsen, o seni kontrol eder. Sosyal medya detoksu. Algoritma senin zayıflığını biliyor. Bir kere tıkladın diye önüne sürekli fitness modelleri veya dans eden ablaları çıkarıyor. Telefonu eline aldığında iraden yüzde elli düşüyor. Eğer keşfetin pavyon vitrinine dönmüşse, iradeni kontrol etmeyi unut. Gözden ırak olan, gönülden de ırak olur. Keşfetini temizle. Daha çok araba videosu veya marangozluk işleri izle. İnan bana, beynin o sürekli gelen dopamin saldırısından kurtulunca sana teşekkür edecek. Fiziksel yorgunluk. Boşta kalan el her zaman yaramazlık arar. Şehvetin en büyük düşmanı ağır bir antrenmandır. İçindeki o fazla enerjiyi ya spor salonunda ağırlık kaldırarak harcarsın ya da o enerji senin zihnini kemirir. Akşam yatağa girdiğinde acaba kim ne paylaşmış diye düşünecek halin kalmamalı. Ben bugün öldüm, uyumam lazım demelisin. Kasların sızlarken, testosteronun sağlıklı bir şekilde inşa sürecine girerken zihninde durulur. Şehvet, enerjisi bol ama amacı olmayan adamın işidir. Sen amacını belirle, ağırlığını kaldır, enerjini demire aktar. Tetikleyicileri tanı. Her erkeğin bir zayıflık anı vardır. Kimisi yalnız kalınca, kimisi çok sıkılınca, kimisi de gece geç saatlerde yorulunca bu hislere yenik düşer. Kendi mayın tarlanı öğrenmelisin. Eğer gece saat on ikiden sonra yatakta telefonla oynamak senin için bir tetikleyici ise, o telefonu on bir buçukta salonda bırakacaksın. Eğer belirli bir dizi veya film seni o yola sokuyorsa izlemeyeceksin. Bu bir kaçış değil, bir stratejidir. Düşmanının nereden saldıracağını bilirsen, mevzini ona göre kazarsın. Kendine dürüst ol, cevabı bul ve o durumdan ışık hızıyla uzaklaş. Büyük bir amaç edin. Bir erkeğin en büyük trajedisi, şehvetinden daha büyük bir amacının olmamasıdır. Eğer senin hayatta başarmak istediğin devasa bir hedefin, bir projen, bakman gereken bir ailen veya inşa etmen gereken bir kariyerin varsa, küçük hazlar için büyük enerjini harcamazsın. Şehveti kontrol etmek, aslında o enerjiyi başka bir şeye yönlendirmektir. O enerjiyi al ve bir iş kurmak için, bir dil öğrenmek için veya bir sanat dalında ustalaşmak için kullan. Boş bir beyin, şehvetin oyun alanıdır. Dolu bir zihin ise o enerjiyi yakıt olarak kullanan bir roket motorudur. Beslenme ve şeker kontrolü. Şaka yapmıyorum, ne yersen osun. Sürekli şekerli, paketli ve aşırı yağlı gıdalar tüketmek vücudundaki hormon dengesini alt üst eder. Kan şekerin bir fırlar bir düşer. Bu da seni iradesiz ve dürtüsel birine dönüştürür. Sağlıklı beslenen, gerçek gıdalar tüketen bir adamın zihni daha berraktır. Özellikle geceleri abur cubur gömmek, vücudu gereksiz bir enerjiyle doldurur ve bu enerji genellikle yanlış yere kanalize olur.
Hafif ye, zinde kal. Miden çok dolu olduğunda iraden zayıflar. Sosyalleşmek. Şehvet genellikle karanlıkta ve yalnızlıkta büyür. Kendini eve kapatıp sadece ekranlarla iletişim kurarsan, zihnin hayal dünyasına dalar. Dışarı çık, gerçek insanlarla konuş. Arkadaşlarınla bir kahve iç veya bir hobi grubuna katıl. Gerçek sosyal etkileşim beynindeki dopamin ihtiyacını sağlıklı yollardan karşılar. İnsanlarla göz teması kurmak, bir topluluğun parçası olmak seni ekran bağımlısı modundan çıkarır. Yalnız kaldığında canavarlaşan o hisler, bir dostun mesajıyla veya bir kahve sohbetiyle söner gider. Zihnin sürekli bir radyo istasyonu gibi yayın yapar ve şehvet de en yüksek sesli kanaldır. Bu sesi kısmayı öğrenmelisin. İster namaz kıl, ister meditasyon yap, ister doğada sessizce yürü. Önemli olan düşüncelerini izlemeyi öğrenmektir. Bir şehvet düşüncesi geldiğinde ona hoş geldin ama sana ayıracak vaktim yok, şimdi git diyebilmelisin. Sen o düşünce değilsin, sen o düşünceyi izleyen kişisin. Zihnini bir durak gibi düşün. Trenler gelir ve geçer. Eğer trene binmezsen, olduğun yerde güvenle kalırsın. Soğuk duş. İçindeki o ateş yükseldiğinde, mantıklı düşünme yetini kaybettiğinde tek bir çözüm var. Soğuk su sadece kaslarını dinlendirmez. Aynı zamanda beynindeki bulutlu havayı anında dağıtır. Duşun altına girdiğinde vücudun ölüyoruz galiba moduna girer ve üreme içgüdüsü bir anda yerini hayatta kalma içgüdüsüne bırakır. Şehvet kapıdan kaçar, yerini titremeye bırakır. Bu bir nevi sistem resetidir. Boş duranı Allah sevmez sözü sadece iş hayatı için değil, senin hormonların için de geçerli. Şehvetin en sevdiği ortam senin koltuğa yayılıp tavanı izlediğin o boşluk anlarıdır. Kendine öyle bir hobi bul ki, ellerin ve zihnin aynı anda meşgul olsun. İster maket yap, ister enstrüman çal, ister şarkı yaz, istersen mutfağa girip soslu makarna yap. Elin bir işle meşgulken, beynin acaba şu videoyu mu izlesem diyecek boşluğu bulamaz. Üretmek, tüketmekten bin kat daha fazla dopamin verir. Bir şeyi sıfırdan var etmenin verdiği o erkeksi tatmin duygusu, şehvetin vereceği o ucuz ve geçici hazzı saniyeler içinde nakavt eder. Çoğu hata gece herkes uyuduğunda ve telefonun mavi ışığıyla baş başa kaldığında yapılır. Gece saat birden sonra gelen her türlü ilham aslında şehvetin maske takmış halidir. Uykusuz kaldığında irade merkezin olan prefrontal korteks devre dışı kalır. Yani mantıklı düşünen tarafın uyur, hayvani tarafın nöbete başlar. Erken yatmayı bir disiplin haline getir. Yatağa telefonla girme kuralını bir anayasa maddesi gibi uygula. Kaliteli bir uyku, ertesi gün seni daha iradeli, daha odaklanmış ve hormonları daha dengeli bir adam yapar. Aslanlar bile avlanmadıkları zamanlarda uyuyarak enerjilerini toplarlar. Sen de zihnini dinlendir ki yarınki savaşta gardın düşmesin.
Günde on bardak kahve içip, üstüne enerji içeceklerini devirip, neden bu kadar huzursuz ve dürtüselim diye sorma. Bu gerginlik ve aşırı uyarılmışlık hali, zihnini bir çıkış yolu aramaya iter ve en kolay çıkış kapısı da maalesef şehvettir. Sinir sistemini sürekli diken üstünde tutarsan, iraden pamuk ipliğine bağlı kalır. Kahveyi tadında bırak, bitki çaylarına şans ver veya sadece su iç. Sakin bir sinir sistemi, dürtülerin dalgalandığı bir denizde sağlam bir çapa gibidir. Zihnin dingin olursa, fırtınalar kopsa da senin gemin sarsılmaz. Rol modellerini doğru seç. Kimi takip edersen ona dönüşürsün. Eğer sosyal medyada veya çevrende sadece gününü gün eden, sürekli haz peşinde koşan ve kadınları nesne gibi gören tipleri izliyorsan, beynin bunu normalleştirmeye başlar. Kendine iradesiyle dağ deviren, disipliniyle hayran bırakan, karakterli adamları örnek al. Tarihteki büyük komutanların, başarılı sporcuların veya bilge insanların hayatlarını oku. Onların zorluklar karşısındaki duruşunu gördükçe, kendi küçük dürtülerin gözünde küçülmeye başlayacak. Etrafındaki dijital ve fiziksel çevreyi, seni yukarı çekecek adamlarla doldur. İçindeki sesi eğit. Şehvet geldiğinde, içinden bir ses sana bir kereden bir şey olmaz. Zaten çok yoruldun. Bunu hak ettin diye fısıldar. O ses senin dostun değil, o ses senin içindeki sabote edici. Ona cevap vermeyi öğrenmelisin. Kendine bir yabancıya öğüt verir gibi dışarıdan bak. Dürtülerinle pazarlık yapma, ona emir ver. Sen bu bedenin sahibi misin yoksa sadece içinde yaşayan bir kiracı mı? Kendi zihnine hükmedemeyen bir adam, dış dünyada hiçbir şeye hükmedemez. İç sesini eğit ki, o sana değil, sen ona yön ver. Bak kardeşim, hepimiz insanız. Bazen iraden kırılabilir, bazen tüm adımları da unutup hata yapabilirsin. Önemli olan, ben bittim, artık kontrol edemiyorum deyip pes etmemek. Bir kere düştün diye maratonu bırakma. Üstündeki tozu silkele, neden düştüğünü analiz et ve yürümeye devam et. Kendine karşı çok acımasız olma ama çok da gevşek davranma. Sonsuza dek kontrol etmek demek, hiç hata yapmamak değil. Her hatadan sonra daha güçlü bir şekilde geri dönmek demektir. Bir gün öleceksin. Ve o gün geldiğinde hayatını sadece hayvani dürtülerin peşinde koşarak, ekran başında ömür çürüterek geçirdiğini görmek istemezsin. Geride bıraktığın miras, iraden ve karakterin olmalı. Anlık hazların kölesi olmuş bir zihin değil. Sen bir erkeksin. Dürtülerinin kölesi değil, kendi hayatının efendisi olmalısın. Kendine güvenen, enerjisini doğru yere harcayan ve iradesi çelik gibi bir adam olmak senin elinde. Videoyu beğendiysen like at, kanala abone ol ki bu dertten muzdarip diğer kardeşlerimize de ulaşalım. Yorumlarda kendi taktiklerini de bekliyorum. Kendinize iyi bakın, dik durun.